Evet sevgili çiçeği takipçileri, sizlerle yeniden yepyeni bir paylaşımla daha beraberiz. Bu paylaşımımızda e, naneyi nasıl geri dönüşüm yapabiliriz? Yani pazardan almış olduğumuz nanelerin yapraklarını kullanıyoruz. Malumunuz üzere e, saplarını da çöpe atıyoruz. İşte bu saplarını nasıl değerlendirebiliriz? Nasıl geri dönüşüm e, geri sağlayabiliriz? Bunun hakkında uygulamalı olarak bilgiler vereceğim. E, biliyorsunuz arkadaşlar, kanalımızda e, birçok çiçek hakkında bilgi mevcuttur. Bugün naneyi ayırdık bu e, paylaşımımızı. Evet, şimdi gelin bu pazardan almış olduğumuz nanelerin saplarını nasıl geri dönüştürebiliriz hep beraber e, görelim. Öncelikle arkadaşlar ben bu e, yaprakları daha sonra kullanmak üzere alıyorum. Bunları kurutup bir güzel e, öğütüp yemeklerde, yoğurtta biliyorsunuz güzel bir e, koku ve tat sağlıyor. Önemli olan püf nokta arkadaşlar, burada yaprakları alırken yaprak koltuklarından çıkacak olan şu küçük sürgünleri koparmamanız. Bakın şunu alıyorum. Yaprağını, yaprağını alıyorum fakat sürgün kalıyor. İşte bu sürgünler bizim yeni nane fidanlarımız olacak arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz sürgünleri kesinlikle koparmıyoruz. Bunlar yeni fidanlarımız olacak. Evet, nanemizi saplarından, nane yapraklarını saplarından kurtardık. Görüyorsunuz. Bu yaprakları kurutup kullanacağız arkadaşlar. Çok güzel görünüyorlar. Ve nane sapları da burada arkadaşlar. Videonun sonunda daha önce ben bu çalışmayı yaptım. Nanelerin ne hale geldiğini sizlere göstereceğim. Evet, görüyorsunuz. Yaprakları aldık ve yaprakların dibinde olan sürgünler duruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle toprağımıza yerleştiriyoruz. Şöyle arkadaşlar. Evet, bu şekilde toprağa yerleştirip üzerini toprakla örteceğiz. Şimdi ben yerleştirme işlemini yapacağım. Evet, görüyorsunuz nane saplarını toprağımıza yerleştirdik. Ne kadar e, sık olursa fark etmez arkadaşlar. O kadar fazla nane olur. Şu anda burada yaklaşık bir kökten üç tane dört tane e, nane çıkacağını düşünürsek ki öyle olacak. Hemen hemen e, üç kök veya dört kök verecek şekilde bunlar otuz e, kök sap varsa dört ile çarptığınızda yüz yirmi kök e, nane olacak arkadaşlar. Yani evinizde bunu e, benim bahçem yok diye düşünmeyin. Herhangi bir e, saksıya dikmeniz dahi yeterlidir. Size yeşil yeşil taze taze e, nane yemenizi e, sağlayacaktır bu şekildeki yapmış olduğunuz e, sistem.
Evet, şimdi nanelerimizi toprakla buluşturma zamanı geldi. Arkadaşlar çok fazla üzerine örtmeseniz de yeterlidir. Önemli olan burada toprakla temasını sağlamak köklerin. Şu şekilde yeterli olacaktır. Evet, toprakla buluşturduktan sonra komple nane saplarımızı çok fazla örtmenize gerek yok üzerine. Sadece toprakla buluşması yeterlidir arkadaşlar. Kök salması için e, gerekli ortam sağlanmıştır. Bunu e, kesinlikle güneşte bulundurmuyoruz arkadaşlar. Aydınlık bir yerde olması gerekiyor. Fakat güneş ışınlarının direkt görmemesi gerekiyor ve e, toprağa devamlı nemli kalması gerekiyor. E, nane suyu seviyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi daha önceki yapmış olduğum çalışmayı göstereyim ben sizlere. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben bunu yaklaşık e, bir ay bir hafta kadar sürede bu şekilde oldu. Daha önceki yapmış olduğumuz, pazardan almış olduğumuz nane saplarını toprakla buluşturdum ve görüyorsunuz gayet güzel bir e, nane seramız olmuş oldu. Şimdi köklerini göstermek için şöyle çıkaralım topraktan. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar köklenmeyi. Sadece pazardan almış olduğunuz nane sapını toprakla buluşturmanız yeterli. Evde küçücük bir saksıda dahi bunu yapabilirsiniz. Ve yeşil yeşil taze taze koparıp kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu faydalı bulduysanız beğenip paylaşmayı unutmayalım. Paylaşalım ki e, sevdiklerimiz bu videodan bu şekilde pazardan aldıkları e, naneyi bu şekilde yaparak faydalanabilsinler. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirim butonunu da açarsak arkadaşlar paylaşmış olduğumuz videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir paylaşımın daha sonuna geldik. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.